Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok az maliyetle BİM'den almış olduğum malzemelerle yaptığım pastanın tarifini paylaşacağım sizlerle. Öncelikle malzemelerin fiyatlarına bir göz atıp sonra yapımına geçelim. 2 adet pasta tabanı aldım. Bir kakaolu bir sade tercih ettim. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. 2 adet sade pasta kreması aldım. 1 litre süt. Bir tane de sütlü tablet çikolatalardan alıyorum ve alışverişimi tamamladım. Şimdi pastamızın yapımına başlayabiliriz. 2 kutu pasta kremasını derin bir kaba alalım. Üzerine sütümüzü ilave edelim. Toplamda 3 su bardağından 1-2 parmak daha az kullandım sütü. Kıvamının biraz daha koyu olmasını istiyorum. Mikser yardımıyla kıvam alana kadar çırpalım. Hazır olan kremayı 10 dakika dinlenmesi için buzdolabına kaldıralım. Öncelikle pastanın daha sabit olabilmesi için hazırlayacağımız yere biraz krema sürüp ilk tabanımızı koyalım. Üzerini biraz sütle ıslatalım ve hazırladığımız kremadan her yerine gelecek şekilde sürelim. Kremamı sürdükten sonra evde biraz damla çikolatam vardı, onu da kullanmak istedim ben. Aralarına biraz çikolata serpiyorum. Siz de isterseniz fındık, ceviz veya farklı meyveler kullanabilirsiniz ya da sade olarak da yapabilirsiniz. Bütün katlara sırasıyla aynı işlemi uygulayalım. Son kalan pasta tabanımın iç kısmını sütle ıslatıp ters çevirerek koyuyorum. Bütün katlar hazır olduktan sonra kalan pasta kremasını üzerine ilave edelim. Her yerine gelecek şekilde bir spatula ya da düz bir bıçak yardımıyla sürelim. Bu işlemi yaparken bıçakta kalan fazlalıkları sürekli alırsanız işiniz daha kolay olur.
Kremayı düz bir şekilde sürdükten sonra pastamızı süslemeye geçebiliriz. Bu tamamen sizin kendi tercihinize ve isteğinize bağlı. Evinizde hangi malzemeler varsa onları kullanabilirsiniz. Ben üstü için öncelikle biraz kakao kullandım. Daha sonra benmari usulünde eritmiş olduğum çikolatamı kenarlarından aşağı gelişigüzel olacak şekilde akıtıyorum. Çilek ve fındıklarla süslüyorum. Dediğim gibi süsleme tamamen sizin tercihinize bağlı. Pastam hazır. Dediğim gibi hem kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, herkesin çok pratik bir şekilde yapabileceği hem de çok az maliyetli bir pasta. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.